Evet, her şeyin başı tevbedir. Tevbe bir tarla gibidir. Bir insanın tarlası olmadığı müddetçe hiçbir şekilde bir bina dikemez, bir ziraat ekemez, bir fidan dikemez. Çünkü tarlası yoktur. Müminin tarlası da tevbedir. Allah tevbeyi her mümin üzerine vacip kılmıştır. Kur'an'ın emriyle ve tubu ilallahi cemi'an ve tubu ilallahi cemi'an eyyuhel mu'min. Allah emir buyuruyor, emri icabi. Bütün müminleri tevbeye davet ediyor. Genç olsun, ihtiyar olsun, cahil olsun, alim olsun, zengin olsun, fakir olsun. Yok, kim olursa olsun mümin olduktan sonra tevbe üzerine vaciptir. Demek ki biz tevbe ettiğimiz zaman biz Allah'ın emrine davetli olarak gidiyoruz. Birisi bize dediği zaman niçin tevbe ediyorsunuz? Sebep nedir? Allah bizi davet etti kardeşim. Biz de onun davetine koştuk. Allah buyurdu ki ve tubu. Tevbe edin. Biz de onun kapısına duruyoruz. Peki siz tevbe ettiniz, ne elinize geçti? Allah ne buyuruyor? İnna Allaha yaghfiru zunube cemi'a. Bir insan hakiki, samimi bir şekilde tevbe ettiğinde Allah bütün günahları affediyor. Yer ile gök arasında günahlardan doldurmuşsa Allah Azze ve Celle hepsi affediyor. Başka ne yapıyor? O insanın işlediği günahları da hayr-ı hasenata çeviriyor. Yubeddilullahu seyyiatihim hasenat. O işlediği günahları da hataları da tövbenin sayesinde Allah Azze ve Celle hayr-ı hasenata çeviriyor. Yani bir insanın 1 milyar doları var senin üzerinde. Sen de iflas etmişsin. Hiçbir şekilde ödeme gücünde değilsin. Diyor ki kardeşim gel evime gel. Sen itiraf et, de ki bu borçların benim üzerimde. Bütün borçlardan ben vazgeçiyorum. Fakat o kadar, o borç kadar da ben sana veriyorum, öyle eve gönderiyor. İşte Allah'ın yaptığı budur. Bütün günahlarımızı affediyor. Kim bunu diyor? Hazreti Kur'an. İnna Allaha yaghfiru zunube cemi'a. Sonra ne yapıyor? O günahları da hayr-ı hasenata çeviriyor. Yubeddilullahu seyyiatihim hasenat. Hem günahlarımızı bağışlıyor hem de o günah, işlediğimiz günahları da hayr-ı hasenata çeviriyor. Peki sonra ne yapıyor? Sonra Allah bizi kendine dost ediyor. İnna Allaha yuhibbut tevvabin. Yine Kur'an diyor. Şüphesiz Allah tevbedar insanları sever. Dünyayı dolduracak günah kadar günah işlemiş. Kaf dağı kadar günahı vardır. Ama tevbe et. Allah Azze ve Celle bu insanı seviyor. Et-taibu Habibullah Efendimiz buyuruyor Aleyhisselam. Tevbe eden Allah'ın Azze ve Celle dostudur. Bir insan tevbe ettiği zaman Allah'ın lütfu keremi o kadar büyüktür. Allah Azze ve Celle melaikelerden günahını unutturuyor. O katip yazan melaikeler önce dosyalardan siliyor. Dosyalarda Allah Azze ve Celle o günahları siliyor. Sonra o yazan melaikelerden de unutturuyor. Sonra hangi yerde işlemişse, çünkü her yerde Allah'ın kameramanları hazırdır. Allah oradan da siliyor. Çünkü kıyamet gününde hiçbir şey kalmasa Allah Azze ve Celle ne diyor? El-yevme Nehtimu ala efvahihim ve tukellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun. Her şey bitti. Allah karşısına çıktı. Ben bir şey yapmamışım ya Rabbi. Öyle mi? Diline kilit vuruyor, bütün azalar konuşmaya başlıyor. Her aza işlediği günahı, ya Rabbi ben bu günahı işledim. İşte tövbenin bereketiyle Allah o azalardan da unutturuyor. Yani bunda daha büyük bir şey var mıdır? Tövbenin bereketiyle hem Allah Azze ve Celle dosyamızdan siliyor, hem melaikelerden unutturuyor, hem o çeken melaikelerde hangi yerde işlemişse oradan da siliyor, bir de azalarımızda da unutturuyor. Bundan daha büyük bir şey yoktur. Bu işte tövbenin bereketidir.